Hatalar görülmeyince, kabul edilmeyince zannediyorum onların giderilmesine gidilmez yani. Giderilmesine gidilmesi onlardan vazgeçmek, tevbe etmek, istiğfarda bulunmak, her defasında 10 sene sonra, 20 sene sonra, 30 sene sonra yaptığımız o mesafe aklımıza geldiği zaman bir kere daha onun üzerine tevbe doluları yağdırma veya balyozları indirme. Efendim, bu maruz kaldığımız musibetlerin sebebi bizim partallaşmamız ise kurtuluşumuzun anahtarı yenilenme cehdidir deniyor. Evet, böyle kültür Müslümanlığı olarak yetiştiğimiz kültür ortamından aldığımız şeylerle o Müslümanlığı yeterli bulduğumuz için bugün sadece Türkiye değil, bütün âlem-i İslam böyle yarım yamalak nazari Müslümanlığın derbederliği içinde bocalayıp duruyor. Hafizanallah. İçlerinde münferit belki birkaç binde bir iki tane hakikaten sağlam, her gün yeni bir mülahaza ile bakan, her gün birkaç defa tekvini emirlere bakarak, Kur'an'ın içine dalarak, Kur'an'dan sıyrılıp tabi tekvini emirlerin içine dalarak, orada gördüğü şeylerle bir kere daha Kur'an'a sığınarak, Kur'an'dan yeni adeseler oluşturarak, projektörler oluşturarak, rasathaneler oluşturarak, yeniden tekvini emirlerin içine dalarak, sürekli dalmadan dalmaya, zaten bu kelimeler, bu hususlar ifade edilirken hep tefeül babından, tekellüf kipiyle ifade ediliyor. Tefekkür, tedebbür, zorlanarak düşünme üzerine yine düşünme. Sürekli sebepten sonuca, kozalite mülahazasıyla sebepten sonuca tığını götürüp getirme demektir. Ve bir dantela işliyor gibi aynı zamanda düşünce hayatınla kendi hayatının dantelasını işleme gibi bir şey. Tedebbür, işin mebdeinde müntehasına gelgitler yaşama. Tezekkür, mebde ile münteha arasında sürekli düşünüp durma, yad edip durma bir şeyi, bir kere daha zikredip durma. Bu aynı zamanda zikir dediğimiz meselede bu kategoriye girer yani. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Kalbi o hale getirmek lazım ki sen demediğin zaman bile o <coughs> etsin sürekli. Belki onun dermanı da o. Belki bizim kalbimizin damarlarının, lezyonlarının lezyonlaşması da kalbe kendi fonksiyonunu eda ettirmediğimizden dolayıdır. Bilemiyorum. O da erbabı bilir. Bilmiyorum. Kardiyologlara sormak lazım.
Şimdi tedebbür, tezekkür, tefekkür diyoruz yani. Tekvini emirlere dalacak, oradan edindiği yeni bilgilerle bir kere daha teşri emirler diyen veya Kur'an'ın veya kelam sıfatından gelen o ışık tayfları içine kendisini salacak. Orada onlar ona yeni menfezler açacak. Çok daha farklı derin mülazalarla tabiatın derinliklerine dalacak. En mücriminiz, size mücrim demiyorum, en mücriminiz Kıtmir, çok yemin ederek söyleyebilirim. Bazen o yarım yamalak tedebbür, tezekkür, tefekkürümle yemin ederim size. Vallahi bazen koşup şu ağaçlara belki sarıldığım da olmuştur. Sen ne güzel benim Rabbimin kitabısın diye. Evet, oradan aldığın o metafizik gerilimle, o kanatlanmayla çok daha yükseklere bir üveyik gibi kanat açarak derinliklere açılma sürekli. Oradan oraya, oradan oraya mekiğini götürüp getirmek suretiyle bir yenilenmeye açılma esasen, yeniden, o Kur'an'ı yeniden duyma, tekvini emirleri yeniden okuma, naturalist mülahazayla, materyalist mülahazayla, meseleleri sebeplere bağlayarak onu yeterli görmek mülahazasıyla değil. Allah'ın bir kitabı, kudret ve iradesinden gelen bir kitabı mülahazasıyla ona gözün açılacağı ana kadar, Kur'an'ın ona gözünü açacağı ana kadar, onun da Kur'an'a tam gözünü açacağı ana kadar, çünkü ikisinin birbiriyle irtibatı kavi, Hazreti Pir'in dediği gibi, sus, kainat mescidi kebirinde Kur'an kainatı okuyor, onu dinleyelim, onu virdü zeban edelim. Evet, söz odur, ona derler. Hak olup, haktan gelip hak diyen ve nurani hikmeti neşreden yalnız odur. Yalnız sensin ey Kur'an, yalnız sensin ey sahibi Kur'an. Ondan ona, ondan ona, mekiğimizin bir ucu onda, bir ucu bunda. Bu gelgitler Allah'ın izni inayetiyle öyle kanatlandıracaktır ki ruhu, insan hiç farkına varmadan hayvaniyetten çıktığını hissediyor gibi, cismaniyeti terk ettiğini duyuyor gibi ve aynı zamanda kalbi ve ruhi hayata doğru kanat açmış uçuyor gibi kendisini hissedebilir. Bir yenilenme mevzu, çağımızda böyle bir yenilenme ihtiyaç var.